Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Bugün ister evde, isterseniz de böyle mangala gittiğinizde yapabileceğiniz süper bir tariften bahsedeceğim. İki tane farklı iş var. Birisi tavukları parçaladıktan sonra nasıl fileto edersiniz, kemiksiz hale getirirsiniz. İkincisi ise nasıl pişirirsiniz. Şimdi sağ tarafımda hemen burada bir tane döküm tava var. Önceden ısıttım. Kanatı evde döküm tavada nasıl pişiririz? Mangal lezzetini nasıl alırızı bir anlatayım size. Şimdi birinci adımda bu çok kıymetli bir şeydir. Vaktinizi doğru kullanmanızı sağlar ve iyi pişmesini sağlar. Yani şu çizikleri atmanız bu kanatların uç kısımlarına çok kıymetlidir. Dediğim gibi hızlı pişer ve mükemmel sonuçlar elde edersiniz. Hemen şöyle bunları çizik atıyoruz. Baharatları da daha iyi içine almasını sağlıyor. Şimdi bunları kesmediğiniz zaman içine baharat almaz, tuzu da almaz, hiçbir lezzeti almaz, dışta kalır. Özellikle yüksek ısıda bir şeyi pişiriyorsanız baharatları ağırlıklı olarak sonradan atın. Marine etme yapmıyorum. Bu çok önemli. Piştikten sonra buradaki baharatlarla bir cam kasenin içerisinde harmanlayacağım ve sıcak sıcak baharatları alacak. Şimdi bunun altına çok az ama çok az bir zeytinyağı koyacağım. Tavuğun derisinde yağ olduğu için ısıyla birleştiğinde zaten yağını salacaktır. Onun için çok yağ kullanmak iyi değildir bu tarz işlerde. Olabildiğince minimum yağ. Bakın dumanlar çıkıyor. Kanatları aldım. Hızlı bir şekilde şöyle sırayla diziyorum. Asker gibi dizin, asker gibi. Ben hep söylerim, mutfakta vakit nakittir, hayatta da böyledir. Onlar pişerken biz burada fileto işini nasıl yapacağız onu bir görelim. Bıçağın uç kısmından tutarak şu bölüme giriyorlar. Görüyor musunuz bakın. Bu işte en önemli püf noktası olabildiğince kemiğe yakın olacaksınız. Et bırakmak istemiyorsanız. Hani bıçak kemiğe dayanacak burada da. Geldiniz, parmak uçlarınızla tutup karşıya ittirin. Bakın ortaya böyle müthiş bir tavuk filetosu çıkıyor, pirzola. Hata yapılan nokta şurası. Eğer bunu inceltmezseniz geç pişecektir. Bunu da yapmak için yatırıyorsunuz. Şöyle ince bir hareketle açtırıyorsunuz. Bunu neden yapıyorum biliyor musunuz? Daha hızlı pişsin diye. Şimdi size bir anımı anlatacağım. Küçücük bir mangalım var benim. Şimdi ben şefim değil mi? Normalde ne bekler insanlar? Üç ayaklı, kocaman bir mangal. Hiç öyle bir şey yok bende. Arabanın arkasında samimiyetle söylüyorum bundan daha küçük. Yani şu kadar bir şey. Ben etleri nasıl atıp çıkarıyorum biliyor musunuz? beş dakikada. Yanımda bir adam böyle şoka girdi. Abi sen ne yaptın ya falan. E şimdi onun havası var ama çok kömür alıyor. Ben ne yapıyorum? Ateşi iyi yönetiyorum. Eti de ince açtığım için iki dakika bir tarafı, iki dakika bir tarafı sulu sulu afiyetle yiyorum. Çok büyük mangallara ihtiyacınız yok. Yeter ki eti benim gibi ince açın. Kalındı biraz önce, şimdi ne oldu bakın, genişledi. Bu et çok kıymetli. Bir tane de göğüsü filetoyu göstereyim size. Şöyle yapıyorum. Üstte hop tek hamlede çektim. Şuradan da aldım.
Gördünüz mü? Bu da ince. Bir tane de baget göstereyim. Hazır bunu elimize almışken. Burada da yine kemiğe yakın kısımda duracağız. Şuradan bir açtık. Bakın birinci hamle. Parmaklar hep korumalı. Hep arkada. Şimdi buraya geliyorum. Bir de buradan vuruyoruz bıçağı. Parmak uçlarını arkada tutarak burayı çektik. Artık kesmenize gerek yok. Bıçağın ağız kısmıyla şöyle aşağı doğru indirebilirsiniz. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Bu uç kısmını güzel görünmesini istiyorsanız şurayı da bir bıçak darbesiyle kesin. Tam bir kasapsınız işte, gördünüz. Aktüel abi bakıyor bana nasıl ben bunları yaparım diye. Gördüğün gibi Aktüel abicim çok kolay yaparsın. Yeter ki bu püf noktalarına dikkat et. Bakıyoruz bir rengine ne durumda? Of aman Allah'ım. İşte şu kızarma var ya, o kadar kıymetli ki bunu sağlayabilmeniz için tavanın çok iyi ısınması lazım. Görüyor musunuz? İşte bu görüntüyü evde almanızın yolu döküm tavanızı çok iyi ısıtmanız, daha sonrasında da hiç çevirmeden beklemeniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Ne tuz ne baharat, hiçbir şey eklemedim. Sadece yüksek ısıda çizdiğim kanatları güzel bir şekilde nar gibi kızarttım, diğer tarafına çevirdim. Şimdi yapmanız gereken ocağı bir miktar kısmak. Neden? Yine yüksek ısıda devam ederseniz dışı pişer, içi pişmez. Onun için birazcık ateşi indirdim. Ateşi yönetmek böyle bir şey işte. Bakar mısınız? Müthiş bir görüntü var. Her şey yolunda. Şimdi bu güzel kızarmış ve pişmiş tavukları bu kadar hızlı nasıl pişti diye düşünebilirsiniz. Kesik atmaların faydası bu aslında. O kesikleri atmasaydık inanın bana daha geç pişerdi. Şimdi yapacak olduğumuz bir tane işlem var. Filetoları gösterdim zaten. Bir parça tereyağı alacağım. Gerçekten bir parça bu arada. Tam bir parça. Buradan döküm tavacılara sesleniyorum. Kardeşim şunun sapını yanmaz yapın. Sapı o kadar çok ısınıyor ki bilmeyen insanlar buna yapışsa elini yakar. Onun için şu sap kısmının soğuk olabilecek bir döküm tava talep ediyorum. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Pişmiş olan güzel bu yakışıkları böyle tek tek içeri doğru gönderiyorum. Renklere bakın. Kalan yağını bırakmıyorum. Çok önemli çünkü tavuğun derisinin yağı çok lezzetli olur. Aldık burada. Aktüel abi biraz yanaşsana bana. Bu görüntüyü almanı çok istiyorum. Görüyor musun ıslaklığı ve güzel kızarmayı? Yani bir tavuk kanadını evde nasıl şahlandırırım, nasıl en lezzetli hale getiririm diye düşünüyorsanız bunu yapın yeter. Şimdi bir parça tereyağı atıyorum içerisine. Ve bu tereyağını da şöyle ufak ufak karıştırıyorum. Bunun amacı ne biliyor musunuz? Bir tık lezzeti arttırmak, bir de ıslatmak. Biraz daha ıslak ve sulu hale getiriyorum. Sebebini hemen göstereceğim. Birazcık kırmızı toz biber. Birazcık zerdeçal. Biraz kimyon. Çili biberi. Çok az karabiber. Birazcık tuz. Ve buradan da bir miktar taze, güzel böyle kekikler.
Bunu yaptıktan sonra şöyle bir harmanlama işlemi devreye giriyor. Of. Bir koku var burada. Tereyağı, baharatlar, inanılmaz kokular geliyor. Ortalığı derleyip topladıktan sonra en yakışıklı sunum için sizinleyim. Nejat benimle birlikte malum tavuğu çok seviyor. Bir köşede dursun. Ben tadacağım. Sen de keyfini çıkaracaksın Nejat'cığım, tamam mı? Anlaştık, süper. Bunu nasıl sunabilirsiniz? Özellikle şu kızarmış noktaları üst kısma bırakacaksınız. Şöyle biraz da açılı bir şekilde bırakabilirsiniz. Ortasına bir patates kızartması koyabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Ben şöyle huzurlarınızda tüm saygı ve nezaketimle bırakayım. Ve sizin için de huzurlarınızda bir tane tadına bakacağım. Ya bu tavuk nasıl bir şeydir? Bu baharatları nasıl güzel alıyor biliyor musunuz? Kimyon bana böyle bir el sallıyor. Diğer baharatlar hafif çili, boğazımda böyle bir lezzetli bir acılığı geliyor. O kadar kolay ki doğru adımları uygularsanız gerçekten şöyle bir lezzeti çıkarmanız içten bile değil. Şimdi ben bu lezzetin tadını çıkarırken siz de YouTube kanalımda bu ve bundan fazlasını izlemek istiyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Muhabbetle kalın.